Don't resist. Embrace it.
Let's spread a little panic.
What's your status? Have you found the terminal?
We've been set up. The server room's empty.
I was right. You're still the best. I knew you'd come back. But here's the truth. It's not Havoc that needs you. It's you that needs Havoc. We are the future.
Evet arkadaşlar, yeni karakterimizin kilidini açtık. Hep beraber bir yeni karakterin özelliklerine bakalım. Detaylar diyelim. Arkadaşlar karakteri biraz baktım ben ve bir oyun oynadım. Yani denemek için aslında. Ve ben gerçekten beğendim. Yani taktiksel olarak saldırıda çok işinize yarayabilecek bir karakter. Çünkü arkadaşlar ultisine bastığınız zaman hiçbir keşifçi, işte Heklav olsun veyahut da Luna olsun sizin yerinizi göremiyor. Ultinize bastığınız zaman ayak sesinizi de ve aynı şekilde ayak sesinizi de düşmana vermiyor. Sadece ilk bastığınız yerde, yani ultiyi ilk bastığınız yeri keşifçiler ulti bastıkları zaman sadece ilk bastığınız yerdeki ultiyi ilk bastığınız yeri görüyorlar. Ve sonrasında siz sessiz bir şekilde arkalarına geçebiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınız örneğin Zero Dem'de ön kapıdan rush atarken siz arkadan veyahut da yarıktan çıkıp arkadan sessizce girebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bu noktada. Ultisini ben çok beğendim. Ama ultisi biraz kısa diğer karakterlere göre. Yani olması da lazım. Kasırga diski var arkadaşlar. Bu kasırga diski gerçekten acayip vuruyor. Yani adama isabet ettirdiğiniz zaman çok fazla vuruyor ve aynı gösterdiği gibi tek bir sekme yapabiliyorsunuz. Bunu arkadan yaptığınız zaman, arkadan düşmanın arkasındayken yaptığınız zaman daha fazla etki ediyor ve Bunu düşmana isabet ettirmek zorunda değilsiniz. Yani örneğin atıyorum şu konteynerin arkasında olduğunu biliyorsanız şuraya atabilirsiniz çarptırıp. O şekilde de vuracaktır. Burada ne yazıyor bakalım. Kasırga diski önündeki düşmanlara kilitlenir, otomatik olarak tespit eder ve onlara doğru patlayarak hasar veren ve yavaşlatan bıçaklar serbest bırakır. Ve aynı zamanda kanama durumu uygular. Düşmanlara arkadan kilitlenmek süreci hızlandırır. Kilitlenmezse bir duvara dokunduktan kısa bir süre sonra patlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve taktiksel flash bombası var. Zaten flash bombası, yani normal bir flash bombası ve sizi de kör ediyor arkadaşlar bu arada. Yani sadece karşıdaki düşmanı değil. Eğer siz de kendi önünüze atarsanız sizi de kör ediyor. Yani burada öyle göstermemiş ama normalde öyle. Ve gerçekten flash'ın çok uzun bir süresi var. Yani çok etkili. Bunu da çok beğendim. Ve pasifi arkadaşlar karakterin pasifi gerçekten bayağı iyi. Yani vurduğunuz düşmanın iyileşme hızını azaltıyor. Nox tarafından hasar verilen düşmanlar ilaçları kullanmak için daha uzun süre bekler ve vurulmuş düşmanlar ayağa kalkmak için daha uzun süre bekler. Ayrıca savaş modunda CP yenileme hızını azaltır. Gerçekten bu da çok iyi. Yani karakterin pasifi bayağı iyi. Yani çünkü karakteri vurduğunuz zaman karşınızdaki düşmanı sonrasında gidip yanına yani korkusuzca gidebilirsiniz. Çünkü adam hızlıca bir şekilde canını basamayacağı için veyahut da kırığını düzeltemeyeceği için. Ya ben karakteri gerçekten çok beğendim. Ha tabii D-Wolf Baba'nın yeri ayrı. Ama ben gerçekten karakteri çok beğendim. Sizlere de almanızı tavsiye ederim.
Prêt à agir.
Böyle de bir sinematiği var.
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Sarah has changed a lot. Supposedly thanks to.
Vandal brick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
Şalt oynayalım.
Throwing whirlwind disc.
I've got it.
Adam.
Hostile target located.
They won't notice a thing.
Read them.
Kanka kötü durumdayım.
Diğeri de ya var ya, şu anda hepsi perişan halde ya. Benim öldüğüm yerde solda da sağda da olabilir. Perişan halde can basıyor. Ah be.
Kötü düştük ya.
Yalnız çok iyi oynadım da.
Sezon görevidir ya.
Anladım. Şu arkaya bir bakak.
Be swift, be silent, and don't leave a trace.
Görme beni. Bot görme beni.
Aynen. Kışla var.
Lütfen görme.
İlla beni görecek.
Gelin arkadan çıkalım. O taraftan ses mi var? Adam mı?
Var var, ses var.
Çimento boş. Üstteki kalkancı duruyor.
Keep quiet.
One dead. Two, diğeri çok low. Oraya oynayan iki kişi gözüküyor zaten.
Ya.
Tamam.
Biri baygın.
Bu ne? Bu
Flash bomba.
biri üstte.
Whirlwind disc released. Throwing whirlwind disc.
Yukarıdan snipe kesiyor biri ya. Yani snipe olmasa da yüksek scope. Allah oynayacağım be onlara ya biraz sonra. Dellendirdiler beni.
A silent assault.
Ya benim ekstra gidiyorum.
Tamam, sniper düştü. Sağda var bir tane. Yukarıya çıkanı vuracağım. Tamam, ikinci düştü. O oynayın.
Diğeri de arkaya çıkıyor. Sana geliyor.
Helal.
Nice. Helal.
Helal.
Sen bacanak.
<laughs> Güzel güzel.
Boşlar abi. Ben şimdi işte. Evet. Böyle ses var, buraya geliyor.
Okey.
Ses verme abi, hiç ses verme. Buradan gelecek.
Geldiğinde söyle bana. Direkt yukarıdan pik atacağım.
Eğer buradan direkt bir yerden şey gitmezse buraya gelir abi.
İnşallah gelsin ya.
Ses vermeyeceğim abi. Geliyor. Gel.
Bekle. Girsinler.
Let's spread a little panic. Shred them.
Reloading. Cover me.
Diğeri de arkada. Na burada. Tünel. Kanka şunu bir yiyeyim.
Bu boş.
Tüneldeydi.
Tünel dediğin abi. Ha şu tünel.
Şuraya.
Yani şu arkalamamış olsa sıkıntı yok da arkalaması kötü.
Come on.
Sen bunu salak artık.
Admin ben de.
Admin'e gidelim. Tamam hadi gidelim. Zero deme.
Bak, burada baktım ama
Kasalarımızı açalım.
O buradan çıkmıştır ya.
O kaçtı ya.
buna bakınca
Çok hızlı düştü takımı çünkü.
şurasına bak.
Map çok ölü ya. Oyunu niye bıraktım anladım şu anda.
Şu anda normal modda mı?
He normal mi?
Hı hı.
Niye böyle?
Çok boş değil mi?
Abi sabahtan beri normalde görünmemiş.
Değil. Hava kolay da falan.
Bir vallahi bir saate başlar.
Valla biz de onu konuşuyorduk şimdi.
Sarlar M14'ler gelmeye başlar. Yani genelde benim zamanımda öyleydi.
Mavi itemlar var burada kanka. Yani
Var da.
botta da mum, botta mor zırh var. Satarsan.
Changing mags.
Yukarıda şeyde de mavi item var. Şu şeyde. Sunucu.
Bir dakika.
Okey.
Buraları hep yemişler ya.
Deploying whirlwind disc.